Yakın çevremdeki herkese gördüğüm büyük bir daralma ve sıkışma var. Dedim ki Allah'ım biz ne öğreniyoruz? Biz bu aleme gelirken çok yetkin geldik arkadaşlar. Ruhumuzdaki bilgelikle çok yetkindik. O tekamül etme olayı var ya, biz buraya zaten tekamül edişimizi ispata geldik. Arkadaşlar bizim en büyük imtihanımız nefsimiz. Bu hayat bana verildi. Öncelikle benim inancım, benim imanım, benim isteklerim, benim arzularım, benim varlığım, benim değerim, benim kıymetim. Ben kendimdeki değeri kıymeti görerek Rabbi bileceğim. Başkalarının üzerindeki kıyaslı yapmadan kendi değerini bilebilme şuuru. Merhabalar. Ben kendi dışında çevremdeki, yakın çevremdeki herkese gördüğüm büyük bir daralma ve sıkışma var. Bugün sabah böyle bir okuma yaptım genele. Ne öğrenmemiz gerekiyor diye. Ben gerçekten hani her şey yolunda giderken, her şey iyiyken ya da evet sıkıştığımız, daraldığımız alanlar var. Hani bir şeyler geriye ket vuruyor. Hani onları da yaşıyorum. Hatta bu hafta çok yaşadım. Çok fazla geçmişte yaşadığım ruh haletinin içine büründüm. Dedim ki Allah'ım biz ne öğreniyoruz? Bu dönem şu andaki bu etki ki etki arkadaşlar gökyüzünde Güney Ay düğüm terazide, Mars'la kavuşumda, terazi burcunda. Şimdi terazi burcu ikili ilişkiler, hem eşle hani karşı cinsle olan ilişkileri de kapsarken ortaklık, partner, herhangi tüm ikili ilişkiler olarak düşünebiliriz. Bu. Şimdi Güney Ay düğümü terazinin olduğu bir alanda, Kuzey Ay düğümü zaten Koç'ta olur. Şöyle bir cevap aldım net bir şekilde. O kadar netti ki ama bize o kadar ters bir cevap ki. Dedim ki Rabbim ne öğretiyorsun bize? Yani biz şu anda bu alanda, hani genel olarak herkesin kendi sıkışık hissettiği bu alanda öğrenilmesi gereken şey ne? Kendin için yaşamak diye bir cümle duydum. Söyleyeyim yani. Bir söylem işittim. Nasıl dedim ya kendin için yaşamak? Biz zaten kendimiz için yaşamıyor muyuz? Hem bir öyle düşündüm hem de dedim ki bu biraz bencillik olmuyor mu kendin için yaşamak? Sonra arkadaşlar bizim sorunumuz zaten gerçekten başkaları için yaşamak, başkaları için konuşmak, başkaları için bir şeyi öğrenmek, bir şey yapmak, bir meslek edinmemiz bile başkaları için. Nasıl başkaları için? Başkaları bir hani şu el ne der kavramı var ya, başkalarına karşı hem iyi gözükme, Toplumla uyumlanma, başkalarıyla uyumlanma, işte dışlanmama, yadırganmama, yargılanmama. Bu yüzden kendimizden o kadar bir haber kendimiz için yaşayan yok. Hep şu kolektif etki, atasal genetik etkiden bahsediyoruz ya arkadaşlar. Onlar etki olmamış, onlar biz olmuşuz. Bizim bugünkü hayatımız genetiğimizin, atasal kayıtların, dünyanın bilinci, dünyanın bugüne kadarki gelip geçirdiği ve sahip olduğu havada asılı olan, bizim de her an muhatap olduğumuz bilinç yapısıyla bizler hayatımızı yaşıyoruz. Belki hiç sevmediğimiz bir işi yapıyoruz. Hiç sevmediğimiz derken yok ya ben işimi seviyorum falan. Bilinç dışı alanda belki çok da sana uygun bir şey değil. Ya da işte ne yapıyorsan artık orada. Bakın başkaları için yaşamak dediğimde bir huzursuzluk olmasın, tatsızlık olmasın diye idare eden bir güruh var. İki, sevilmek, ilgi görmek, takdir edilmek için, toplumla uyumlanmak için bir güruh var. Bak kendini göz ardı ediyor bu kişi. Başkalarıyla uyumlanma adına, yadırganmama adına bir şey söyleyecek söylemiyor. Bir şey yapacak yapmıyor. Ya da bir şey yapmayacak yapmak zorunda hissediyor. Bak kendim için değil, başkalarıyla uyumlanma adına yaptım. Uyumlanmamın sebebi dışlanma korkusu da olabilir. Sevilme ihtiyacı, ilgi görme, takdir edilme, onay alma ihtiyacı da olabilir. Fark etmez. Başkaları mı söz konusu? Başkaları ya. Bu hayat bana Allah bana vermiş. Ben bu hayatı, Allah'ın bana verdiği bir hayatı tutuyorum, başkaları için yaşıyorum. Bu öyle olmuyor mu bu sefer? Bir şey söyleyeceğim, söylemiyorum. Yanlış mı anlaşılır? Yanlış anlaşılsa ne olur? Bu sefer yadırganırım, yargılanırım. O zaman başkaları tarafından yadırganmamak, yargılanmamak için bu sözü içime atayım, bastırayım. Günümüzde Hashimoto dediğimiz tiroid hastalığı o kadar yoğun ki biz kronik tiroid hastasıydık. Ben, annem, ablam, kız kardeşim, annem, benimki falan çok ileri derecedeydi. Hep böyle annem de bizi öyle yetiştirdi. Biz de öyle yetiştik. Bakın ben şu cümleye de karşıyım. Bize böyle dediler, böyle biliyoruz. Niye senin aklın yok mu? Kullanaydın. Biz bu aleme gelirken çok yetkin geldik arkadaşlar. Ruhumuzdaki bilgelikle çok yetkindik. O tekamül etme olayı var ya, biz buraya zaten tekamül edişimizi ispata geldik. Biz zaten tekamül etmiş varlıklarız. Ruhsal olarak biz nefsimizi tekamül etmeye, onu kamilleştirmeye geldik. Burada o ayrımı yapalım. Ruhumuzdaki bilgelikle zaten biz insanı kamildik. Bu bedeni giydik. Bu bedeni giyince tekrar düştük. Düştük. Şimdi bu bedenin içerisinde de kamil olmaya çalışıyoruz biz.
Yani yoksa ruhun tekamülü, ruh zaten kamil. O doğan çocuklar, yeni doğmuş bebekler zaten büyük bir kamil olgunlukla geliyorlar bu hayata. Onlar sadece bu hayatın acemisi. Bu bedenin içinde nasıl yaşanırı bilmiyorlar. Bu el, bu kol nasıl kullanılırı bilmiyorlar. Bu ağızla nasıl hareket ediliyor ya? Hani benim kelam sıfatım var ama bu bedenin içinde nasıl konuşulacak diyor. Gakkuk diyor, konuşamıyor. Bir şey tutuyor, tutamıyor. Ya da işte anne diyecek diyemiyor. Ama bu dünyanın dilini konuşamıyor o. Çünkü bu dünyaya yabancı. Bu bedenin dilini konuşamıyor. Bu dünyaya yabancı. Bunun acemisi. Bebeklerin hepsi öyle. Hiçbir yeni bir şey öğrenmiyor. Hatırlıyor. Siz çocuğunuzu o gözle bakarsanız gerçekten de o bilgeliği çok net görüyorsunuz. Hatta onların bilgileri daha taze arkadaşlar. Yeni gelmiş, fırından yeni çıkmış, çok taze bir bilgiyle bu dünyaya gelmiş. O yüzden çocukların hani şu bıngıldakları açıktır. Yaklaşık işte 10 aylıktan sonra kapanır. Burası tepe çakradır. Evrensel iletişim, yaradanla bağ dediğimiz alandır. Spiritüel dilde. Onun dışında sezgileri çok güçlüdür. O yüzden çok hızlı hasta olurlar. Algıları çok yüksektir. Çok kolay ne diyelim, o teleport dediğimiz şeyi yaparlar. Burada gibi gözükürken birçok alanda var olabilirler. Mesela biz de eğitimlerde neyi öğretiyoruz biliyor musunuz? Öğretmiyoruz, hatırlatıyoruz arkadaşlar. Evet, burada bulunurken aynı anda başka bir mekanda nasıl bulunur? Bunu öğretiyoruz mesela. Hatırlatıyoruz, sen bunu zaten yapabiliyordun. Bu zaten senin kabiliyetinde vardı. Ancak bu bedenin içine girince dedin ki bu beden nasıl yerinden kıpraşacak, hoplayıp zıplayacak dedin. Anlam imkansız geldi bize. Zaten biz öyle bir nesliz ki hani Hazreti Peygamber'in ahir zaman dediği, artık gerçekten ruhsal bilgeliğin tamamıyla unutulup çok materyalist bir dünyada biz bu dünyaya geldik. Bizim en büyük imtihanımız da bu. Şimdi ben burada arkadaşlar işte hayatınızdaki bir bozukluk varsa bilinç dışı alanda zanlarınızı değiştirdiğinizde çözümlenir derken demiş ki biri geçen gün. Peki hocam demiş, Allah'ın bizi imtihan etme şeklini nasıl anlayacağız her şey böyleyse? Bence biz zaten Allah'ın bu dünyanın imtihan sırrı olma kısmını anlayamadık. Biz imtihanda şey zannediyoruz. Haşa Allah bizi bu dünyaya saldı. Önümüze engeller çıkartacak ki biz de o engelleri görüp aşalım. Aşamayan engele takılıp düşecek. İmtihanı kaybedin, imtihanı kazanın olacak. Arkadaşlar bizim en büyük imtihanımız nefsimiz.
Yani Allah'ın kurduğu mekanizmada Allah mekanizmayı kurdu. Bizler o mekanizmanın içindeyiz. Bu mekanizmanın içinde o kamil olma ruhum, o kamil olan ruhumla, ruhumun bilgeliğiyle bu dünyada, bu bedenin içinde nasıl yaşanır? Bunu da ruhla beden arasındaki harç gibi olan ruhtaki hayatı bu dünyada deneyimlememi sağlayan nefsi vermiş. Nefiste akletme, fikretme, zikretme, işte hatırlama, hafıza, hayal, tasvir, his ve idrak güçleriyle nefis ruhtaki bilgiyi hatırlıyor, hafızasındaki o bilgiyi önce hatırlıyor, sonra hayal ediyor, sonra tasvir ediyor, sonra his ediyor, sonra idrak ediyor. Bu hayat ona göre değişiyor, dönüşüyor. İmtihan da nefsin hadi şimdi ne yapacak? Ruhtaki bilgelikle mi bu hayatı yaşayıp yönetecek, yoksa kendi zanlarına göre mi? İnsan olmak zor, yaşamak zor. İşte sevilmek için hiç tasvip etmediğim bir hayat tarzı yaşamalıyım. Herkesin imtihanı, bir de bazı olgular birileri için imtihanken birileri için hiç imtihan bile değil. Bakın çok ilginç. Bilmiyorum bu örneği vermem ne kadar doğru ama şimdi biliyorsunuz bazı kişiler benim tesettürlü olmamama, yani başımın açık olmasını yazıp Allah hidayet etsin diye dua ediyorlar. Allah razı olsun onlardan. Ama bakın şöyle mesajlar alıyorum. Öğrencilerimde de var. Diyor ki biri, şimdi benim başım açık bir şekilde bu Allah'ın kelamını konuşmam bir güruh için imtihan. Bunun başı açık, ne dinleyelim diyecek. Dinleyemeyecek, yolunu çevirecek. Bir kısımda diyor ki çok kıymetli öğrencilerim var. Öğrencilerim dediğime bakmayın. Hepsi burada mevki makam olarak birçok yere gelmiş. Kimi üniversitede hoca, kimi işte profesör, kimi hakim, kimi avukat. Hani öğrencilerim derken yanlış anlaşılmasın. Hepsi koca yetişkin insanlar. Şunu diyen de var. Hocam biz zaten dine karşı çok önyargılıydık. Senin başın kapalı olaydı biz seni dinlemezdik diyen bir kesim de var. Hani biz ya bu kadın ne diyor deyip kulak verdik. Bir baktık aslında söylediğin şeyler bize dokunuyor. Çünkü hakikatine dokunuyorsun. Ama öbürü ön yargıyla yaklaşıyor. İkisi de ön yargıyla. Biri başın kapalı diyor ön yargı yapıyor sana. Öbürü başın açık diyor ön yargı yapıyor sana. Şimdi ben kime göre şekilleneceğim? Birilerine göre şekillenmem ne kadar doğru? Bu baş örtülecekse de Allah rızası için, kendim için, açıksa da kendim için. Öyle değil mi? Yani ne yapıyorsam kendim için yapma.
Nitekim zaten biz kendi için yaşayan varlıklarız. Bu da en büyük kandırmacamız. Başkaları için yaşıyor gibi gözüküyoruz. Ben şunu diyorum. Çocuğun önüne bir lokma yemek koyarken bile, yavrum bak size neler yaptım, saçımı süpürge ettim, önüne yemeğini koydum. Bak senin için iş hayatımı bıraktım. Şimdi iş hayatını bırakmayıp onun önüne yemeğini koyabilirdin, değil mi? Evet, ama sen bunu tercih etmedin. Birinde mağdur bir anne rolü var. O yüzden günümüzdeki insanlar anne olmakta zorlanıyorlar. Çünkü kendi mağdur etmek zorunda, kendi istek ve ihtiyaçlarından vazgeçmek zorunda gibi bir zan var. Annesin, evde otur. Evlendin, kadınsın, evde otur. Çocuk yaptın, zaten evde otur. Senin iş dünyasında ne işin var? Hele bir de maddi olarak ihtiyacın yoksa senin çalışman küllimen günah. Çocuk evde diye. İyi de şimdi şöyle bir dünyada ben Rabbimin öyle bir beyanına rastlamadım yani. Kadınlar evlerinizde oturun, çocuğunuza ve eşinize bakın. Hiçbir yerde böyle bir beyan bulamazsınız. Herkes kendinden sorumlu. Herkes kendinden sorumlu. Benim sorumluluğum ne? Ben anne olmayı mı seçtim? Çocuğumun önüne bir kap yemeğini koydum mu? Bakın, koymak zorunda mıyım? Değilim. Koydum mu? Ne için yaptım? Çocuğum için. Hayır, kendim için yaptım. Vicdanen rahat olmak, huzurlu olmak için yaptım. Çünkü ben çocuğumun önüne onu koymasam huzursuz olacaktım. İşi bırakıyorum çocuklarıma iyi bakabilmek için. Yarın bir gün vicdan azabı çekmemek ya da birileri tarafından yadırganmamak, yargılanmamak için mi ben o işi bırakıyorum? Yoksa kendi istediğim için mi bırakıyorum? Bakın, ikisi de kendi isteğim. Biri, insanlar beni yadırgayıp yargılamasınlar. O yüzden işi bırakıyorum. Fayda bana. Yadırganmadım, yargılanmadım. Diğerine, çocuğumun her anında yanında olduğum için vicdanen rahat ve huzurluyum. Bak gene kendim için. Evet, çocuğun bu sayede karnı doydu. Öbürü bu sayede benim hakkımda suizan etmedi. Bunlar da ekstra katkılar. Ancak nefis hep kendini için çalışır arkadaşlar. Ben hep onu diyordum. İşte hani birlikte çalıştığımız insanlar var, ayrıldığımız yollar var. Bazen evleniyoruz, hayatlarımızı birleştiriyoruz, sonra ayrılıyoruz. Annelerimiz, babalarımız bile öyle yani. Her birimiz öyleyiz. Size katkı sunmadığını düşündüğünüz bir yerde ya da katkı olmadığınız alanda, kendinizi iyi hissetmediğiniz bir yerde durmuyorsunuz. Böyle de olması gerekiyor mu? Olması gereken bu. Ancak bizim kendimiz yanıldık. Bu yüzden çıktım, şu yüzden çıktım. Böyle olmalıydı. Başkalarından ötürüymüş gibi zannetmemiz bizi sıkıntıya sokuyor. Zaten nefis biliyor. Ruh zaten biliyor kendi için yaşaması gerektiğini. Çünkü ruh sadece Rabbini bilir, Rabbin emrindedir. Nefis de sadece kendini bilir. Ruh da bizde, nefis de bizde. Hadi gel çık bu işin içinden.
Kendimi bileceğim, Rabbimi bileceğim. Diğer ikinci şahıslar ne oldu? İkinci şahıslar benim başrol olarak geldiğim bu hayatta birer yardımcı oyuncu olmaktan öte değiller. Benim kendi başrollüğümü gerçekleştirmek üzere. Bu hayat benimse, Allah'ın ihsanı ve lütfuyla bana verildiyse, Allah bu hayatı başrolünü ben tayin etmiştir. Hayatımda diğer herkes yardımcı oyuncu. Anam, babam, çoluğum, çocuğum. Yardımcı oyuncular. Ben Emine olarak kendimi, hakikatimi gerçekleştirmek üzere onlarla yaşadığım iyi ya da kötü deneyimlerle marifetlerimi açığa çıkartıyorum. Ya da yanılıp şaşırıp, püfleyip, öfleyip bu dünyadan çekip gidiyorum. Bu dünya öyle bir yer ki, öyle Allah muazzam ve muhteşem yaratmış, öyle nimetlerle donatmış ki bazılarımız hiç ölmeyecekmiş gibi gerçekten yaşıyor. Tamamıyla unutuyor. Bazılarımız da vakti gelmeden ölüp gitmek istiyor. Vakti gelmeden ölüp gitmek isteyenler sırf bu dünyadan ibaret kendini zanneden kişiler. Bir de gerçekten o ruhsal alemle ki ruh diyor Rabbini bilir ve Rabbine kavuşmak ister. İçimizde bir tarafımız bir an önce şu bedenden sıyrılmak isterken bir tarafımız da bu beden içinde kalmaya çabalıyor. Bakın günümüzün en büyük problemi panik atak. Yani bence başkalarının ne yaptığını bırakmalıyız. Kendim ne yapıyorum'a bakmalıyım ben. Ben bazen böyle burada konuşurken arkadaşlar, çünkü ben işte herkese açık bir platformda konuştuğum için hani özelde olursun. Kendini burada ortada ifşa ettiğin için insanlar bir şey söylediğinde bazen cevap verme ihtiyacı hissediyorsun. Hasılı öyle. Dedik ya, insan ne yaparsa Rabbi için yapmalı ve ne yaparsa kendi için yaptığını bilmeli. Kendini mağdur mahzun olarak görmemeli. Mağdur mahzun olduğumuz alanlar da var mı? Tabii ki var. Hani çok mağdur edildik mi? Edildik yeri geldiğinde. Hani içinde bulunduğumuz durumlarla, değil mi? Bir taraf sevdiyse bir taraf itti. O zaman bu dünyada geçici insanlar için bir şey yapmanın bir anlamı var mı? Yok. Bu en büyük haksızlık. Kendimize yaptığımız haksızlık. Hani o yayının başındaki söylediğim var ya, biz şu anda bu dönemdeki insanlar ne öğreniyor? İşte Güney Ay düğümü teraziye geçtiğinden beri 1,5 yıllık 18 aylık süreç başladı. Kendini dikkate almak, ikili ilişkilerde kendini bu kadar yok saymamak. Bu şu demek değil. Bencil olalım, karşı tarafı yok sayalım. Sadece kendimiz değil.
Bu hayat bana verildi. Öncelikle benim inancım, benim imanım, benim isteklerim, benim arzularım, benim varlığım, benim değerim, benim kıymetim. Ben kendimdeki değeri, kıymeti görerek Rabbi bileceğim. Başkalarının üzerindeki kıyaslı yapmadan kendi değerini bilebilme şuuru. Bakın bir de ikinci kişileri bu yüzden de kullanıyoruz. Kıyas yapıyoruz. Kendi büyüklüğümüzü de başkaları üzerinden görüyoruz. Aa bak ikimiz de aynı okuldaydık ama ben buraya geldim, o bunu yaptı. Ya da başkaları üzerinden kendimizi aşağı çekiyoruz. Görüyor musun? O yapınca hep oluyor, ben yapınca olmuyor. Bakın demek ki ikinci kişilere odaklı bir hayat bizim kendi fıtri özelliklerimizi geliştirmemize engel. Hep çünkü dış odaklı yaşadım. Kendimi başkalarını yani referans koydum. Buna göre iyiyim, buna göre kötüyüm. Bu dediğimizde toplumun algısı, kolektifin algısı. Günümüz insanının en büyük dediğimiz hani o dedik ya işte kolektif bilgi, işte genetik bilgi, DNA'larda var olan bilgi, bedende var olan bilgi. Benim kendi şahsıma ait, nevi şahsıma münhasır Emine ne yapmak istedi, ne istedi de ne yapıyor? Bakın ben o Emine'yi takip ettiğimden beri hayatım iyiye gitti biliyor musunuz? Yani benim işte lisedeyken bir hayalim vardı, bir hedefim vardı. Gerçekleştirdim. O hayal, hedef devam ettikçe hayatım başka bir alana kaydı. Ondan sonra mesela sonrasında hiç aklımda olmayan akademik hayata kaydım ki üniversiteden mezun olurken bir daha buraya girmem diyerek geçip gittiğim bir yerde üniversite benim için. Gerçekten böyle çok iyi anılarımın olmadığı bir alandı. Ben 98 girişliyim. Bayağı böyle yine memlekette sıkıntılı süreçler vardı. O süreçleri yaşadık. Sonra ama yolum geldi kesişti. Demedim ki ben ya ben bu üniversiteden giderken bir daha buraya gelmem, o yüzden şimdi vazgeçtim değil. Hayır ya, gönlüm, kalbim beni akademik noktada ilerlemeye sevk etti. Oraya ben gönlümün isteğine sevk olundum. Çok yine birazcık zorlu da olsa benim için harika yıllardı. Onları yaşadım. O yıllar devam ederken hayatıma bu spiritüellik kelimesi girdi. Aslında bilip bizzat çok deneyimledim ancak adını bilmediğim, ne yaptığını bilmezsin ya, adı konmamıştır. Onu diyorum ben. Şimdi çıkıp konuşuyorlar astral seyahat yapmak, astral seyahat. Arkadaşlar astral seyahati herkes yapabilir. Astral seyahat dediğiniz şey şu anda var olduğunuz mevcut bedende varken bilincinizle başka bir alana geçiş yapmak zaten, ki ruhunuz gitmiyor bu arada. Ruhsal bilgeliğinizle temasa geçip bilincinizi yani ruhsal bilincinizi başka bir alana gönderiyorsunuz.
Mümkün mü? Mümkün. Bunu yapmanı engelleyen zanların var. Yapamam. Nasıl yapacağım? Mümkün mü ki? Falan. İşte korkular var. Ben büyücü müyüm? Ben cadı mıyım? Ya da ben özel miyim? Kimimiz bunun için saatlerce zikir çekmesi gerektiğini zannediyor. Kimimiz cadı ya da büyücü olması gerektiğini zannediyor. Hiçbiri değil. İnsan olmak yeterli arkadaşlar. İnsan olmak yeterli. Birilerinin astral seyahat dediği, bulunduğunuz alanda biz tayyi mekan diyoruz. Bastığı zaman tayyi mekan. Aynı anda birçok yerde bulunabilme. Bunlar öğretilebiliyor bile yani biz eğitimlerde bunları öğretiyorduk insanlara. Ben şimdi epeydir o eğitimleri açmıyorum ama ben de bir eğitimle öğrendim bunu. Yıllar boyu yani yapmayı istediğim bir şeydi. Hayatta amacım, hiçbir zaman hayat amacım bu olmadı da. Ama ben şunu gördüm. Hiçbir şey kişiye özgü değil. Yani nasıl yemek yemek bana özgü bir özellik değilse aynı anda birkaç mekanda bulunmak da birilerine özgü, yine bana özgü bir şey değil. Hepimizde bu meziyet, bu marifet var. Ancak hatırlamamız, hafıza gücümüz var bizim, hatırlama gücümüz var nefiste. Nefis ruhtaki bu bilgiyi alıp hatırlayacak. Sonra bunu his ve idrak edecek. Ondan sonra deneyimleyecek. Ama bunun için önce nefsin ikna edilmesi lazım. İşte nefisteki zanların çözümlenmesi lazım dediğimiz yer burası. İmkansız, zor. Niye imkansız, niye zor? İmkansız olsaydı tüm insanlara imkansız olurdu. Bir insan yapıyorsa ben de insansam yapabilirim. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bakın düz mantık. Nefis zaten bu düz mantıkla çalışıyor. Bu kadar dolambaçlı düşünmüyor. Ben insan mıyım? Evet. O zaman bunu bir insan yapmış mı? Evet. O zaman ben de yapabilir miyim? Evet. Bitti bu kadar. Bunun için tek yapacağım şey o alanda bilgi sahibi olmak ve bu bilgi sahibi oldukça çünkü hakikatimdeki bilgiyle özdeşleşiyorum. Hissetmek, idrak etmek, sonrasında da deneyimlemek. Ve siz bir işi ne kadar çok deneyimlerseniz ustalaşıyorsunuz bir süre sonra. Şimdi bana danışanlar diyorlarmış ki bir tek adımızı mı duyup Emine Hanım bu okumaları yaptı? Hani anne adı almadı, şu onu almadı, buna gerek yok ki. Adını bile söylemesine gerek yok ki. Aklımdaki kişiyi oku de okurum. Yani okurum derken bunu yapabilecek de çok arkadaşım var benim. Yapabilen çok arkadaşım var. Biz bununla imtihan bile olduk. Yani isimler yazıldı, hem de yabancı isimler. Bu kişilerin hayatları hakkında hadi oturun konuşun. Nasıl biri dendi. Yapıyorsun bunu. Ben de öğrencilerimi daha önce böyle imtihanlara tuttum, tabi tuttum. Hadi dedim isim yazıyorum.
Bu kişi hakkında okuma yapın bakın bu nasıl biri diye. Sadece isim biliyorlar. Sonra dedim ki isim de yazmıyorum. Aklımdakini hadi söyleyin bakayım. Soy isim yazdım. X koydum. Bu X harfini koyarken biri için koydum bu X harfini. Hadi bunun üzerine okuma yapın dedim. Onlar da okudular. Kimi daha başarılı, kimi daha başarısız oldu. Kimi çok çatır çatır okudu, kimi minik minik bir şeyler söyledi. Ama ilk defa yaptılar. Ama birinin yapabilirliği bile orada atıyorum 20 kişiyiz, 30 kişiyiz. 3-5 kişiyi diyorsun ki evet doğru. Ondan sonra diğerlerinin de inancı güveni geliyor. Çünkü biz bir şey deneyimledikçe yapabilirliğinizi görürsünüz bakın. Yani değil mi? Mesela ben evlenmeden önce hiç yemek yapmamıştım. Hiç ilgim de yoktu. Ne yemek yapmaya. Yani mutfakta dediğim gibi hani ben şeyim böyle. Hani yaşamak için yiyenlerden. Yedikten sonra da bunu yıkayıp yıkayanlardandım. Ama mesela kız kardeşim çok ilgili. Her türlü yemek, pasta çeşitleri falan filan. Diyorlardı ki bana, o da benden 5 yaş küçük olmasına rağmen o çok meharetli. Eve misafir gelecek, o yemekleri yapar, pastayı yapar, ben de temizlik yaparım. Benim işim temizlik. Yani böyle bir iş bölümümüz vardı. Evlenince ne yapacaksın diyorlardı. Ya vakti gelsin evlendiğimde ne yapacaksam göreceğiz. Ondan sonra kendimi övmek gibi olmasın, çok güzel yemek yapıyorum. Yaptığımda, yapabildiğimde aa ne kadar güzel falan. Evet yapabiliyorsun. Niye? Çünkü evet onunki daha gelişik düzeyde. O çok yapıyor bunu. Ben de şimdi ilk defa bu dolmayı yaptım. Ama yarın bir daha yaparım. Öbür gün bir daha yaparım. Bu kabiliyetim artıyor. Diyorum ya eskiden bazı yemekleri, çok nadir yaptığım yemekleri ya da tatlıları arar. Kız kardeşlerime ya da anneme sorarım. Çünkü nadiren yaptığım için, ama sürekli yaptığınız şeyleri unutmazsınız. Düşünmezsiniz bile, otomatik yaparsınız. Bunun gibi arkadaşlar hangi çağdayız biliyor musunuz? Biz özellikle Güney Ay düğümü de teraziye geçti mi? Allah ruhu terazi burcunda yaratmış mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu, Muhammedi ruh dediğimiz, tümel ruh dediğimiz varlık bütün evrene ait. Bakın bütün evren dediğim bütün galaksilerin içine görünür surette var olan evren görünür, mülk alemi. Bütün evrene dair tüm varlığın ruhu terazi burcundayken yaratılmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dünyaya bedenen nüzul etmesi de terazi burcunda. Şimdi şöyle düşünmeyin. Efendimiz bir derece boğa burcunda doğmuş gibi gözükse de alem terazi burcundayken yaratıldığını söylüyor ehli keşif.
Terazi o yüzden yani Başak Burcu'nda da insan yaratılıyor. Bir sonraki burç terazi bakın. Başak'ta insan. Bedenlendi ama bakın yaratıldı derken bedenlendi. Safha safha, alemin yaratılışı safha safha. İnşallah Marifet Okulu'na kaydolan arkadaşlarla biz bu safhaları teker teker tincik tincik edeceğiz, göreceğiz onları. Çünkü insanın, ben hep onu söylerim, bir makineyi iyi kullanabilmen için o makineye hakim olman gerekir, değil mi? Arabaya biniyorsun, özellikle arabanı yeni değiştirdiysen, ha bunun diyorsun işte vitesi neredeymiş, onu neredeymiş, bunu neredeymiş. Ha, başka özellikler varsa onları öğreniyorsun. Ama bir hafta bin, bir hafta sonra arabanın ustası oluyorsun. Artık çünkü hakimsin o alana. Bunun gibi de ben de bu bedenin içerisinde rahat, konforlu yaşamak istiyorsam bu bedenin gelmişini, geçmişini öğrenmem lazım. Bu beden neler yapabilir? Bu beden olarak gördüğüm şeyin ruhunu, nefsini, kabiliyetlerini görmem lazım. Hangi özelliklere, hangi donanımlara sahip bilmem lazım. Değil mi? Bir çamaşır makinesi aldığında bile kaç özelliği var diye bakıyorsun. Kaç kere baktın senin ne özelliğin var diye. Ben neler yapabiliyorum? Ben yemek yiyebiliyorum. Ha, uyuyabiliyorum, uyanabiliyorum, çiftleşebiliyorum, çocuk doğurabiliyorum. Bu mudur ya? Bu kadar basit mi? Bunu hayvanlar da yapıyor. Evet, bu benim hayvani ruh dediğim mertebedeki yapabildiklerim. Duygularımla, dürtülerimle hareket etme kabiliyetim var. İrademle hareket etme kabiliyetidir bu. Hayvani ruh ve hayvani mertebe. Benim nefsani ruhum var, insani ruhum var, sırrım var, sırrül esrarım var. Onlar nerede? Ama ben madeni, nebati, hayvani ruhla bu derecede yaşıyorum hayatı. 3. sınıf. Ben hani 7 kademeliydim. Ruhsal bilgelikte. Kademeleri saysak bilemeyiz. Allahu alem. Ama bu kadarını biliyorum.